Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni gelen karakteri inceleyeceğiz. Arkadaşlar sınırsız mermi çok güzel bir şey. Çok güçlü. Arkadaşlar mesela şimdi hasarına bakacağız. Bir ultisinin toplamı ne kadar hasar verebiliyor. Mesela verdik. 12.800. Çok güzel. Bir de böyle deneyelim. 15.200. Bir daha. Şöyle 15.600. Bu kadar. Mesela çok güzel bir şey arkadaşlar. Ya şimdi iki tane mermi attım. Adam şuradan dur olmadı. Sen bu bir tane şimdi böyle tamam, adam geliyor. Doğu. Böyle. Çok güzel. Adam buradan gelse, buradan gelse, şuradan gelse, şuradan gelse ben adamı göreceğim. Aa, adam geliyor diye diyeceğim. Daha temkinleyeceğim. Sonra bir adım geri çekileceğim. Karakter şu şekilde çok sınırsız mermi atabiliyorsunuz. Hem gidiş hem dönüş çok güzel bir şey. Canı 6000. Aksesuarını burada deneyebilseydik çok güzel olurdu. Fakat aksesuarını burada deneyemiyoruz. Şuradan pat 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 pat. Bir dakika. Aa, ben vuramıyor zannettim. Evet arkadaşlar, normal hasarına bakacağız şimdi sizinle. Normal hasarı 1200. Sana geri çekişleri 1800. 1200. Çektim. Arkadaşlar burada karakter çok güçlü. İlk fırsatta varsa fırsatınız direkt alın. Belki mesela ota basın, tamam mı? Hiç zorlamaya gerek. Karakter o kadar güçlü ki sınırsız mermi. Sınırsız. Falan giderken ondan sonra böyle şöyle şöyle çok alın temizledim, gördün mü? Bak çok kolay. Eğer cidden imkanınız varsa bu karakter çok cidden alınır. Çok güzel. Şöyle uğramadık. Suyun üstüne gidemiyor. Bu avantaj değil. Hani her karakterin de kendi özelliği çünkü. Evet arkadaşlar, bu karakter böyleydi. Mesela şimdi bir eğitim alanında dur. Yani eğitim alanında bir deneyelim.
Yok, alıştırma maçına bir deneyelim. Hani arkadaşlar, karakteri alma imkanım olmadığından dolayı size böyle göstereceğim. 3000 900 vuruyor bak. 600 vuruyormuş. 900 600 arası. Mesela şimdi bir tane adam gelsin. Balık dendirdi. I am pizza good. Çok güzel. Bu ulti deneyelim. Çok güzel cidden. En sondaki o attığı bölme arkadaşlar. Çok daha fazla vuruyor. Karakter çok güzel. Ben beğendim. Siz de fikirlerinizi yazınız. Karakter alınabilir. Arkadaşlar, bu arada şunu da yazarsanız çok sevinirim. Jojo mu Squeak mi? Hemen aşağıya yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.